Yepyeni bir haftadan herkese merhabalar. Bu hafta sizlere kale içinde Il Vicino Pizzeria'dan sesleniyoruz. Haftaya Şekeronya müzikali ile başlıyoruz. Devlet, opera ve bale sahnesi Aralık ayının ilk perdelerini çocuklar için aralıyor. Ülkesinden kaçan Şekeronya'nın haylaz çocuğu Fırıldağ'ın eve dönüş hikayesinin anlatıldığı müzikal 4 ve 5 Aralık'ta Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde. 5 Aralık akşamı Başka Türlü Şeyler adını verdiği projesi ve keyifli sahnesiyle Kenan Doğulu, Jolly Joker Antalya sahnesinde.
Olursun. Parti sen gülünce başlasın. Lay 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 la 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 lay. La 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 la.
William Shakespeare'in yazıp baş kahramanı olduğu, trajik bir aşk hikayesinin anlatıldığı Otello, 6 Aralık Cumartesi günü Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde. 6 Aralık akşamı en sevilen şarkıları ve yeni albümüyle Mehmet Erdem, Jolly Joker Antalya sahnesinde.
Sanmıştım seni. En acı günlerde terk ettin beni. Bir derdin üstüne bin derdi kattın. Her zaman ağlattın şu gözlerimi. Her zaman
Sümer Tilmaç 50. sanat yılını kutluyor. Sanatçı, Sümerce ismini verdiği gösterisini 6 Aralık saat 20'de Atatürk Kültür Merkezi'nde. Zülfü Livaneli'nin romanı olan ve çok ses getiren Leyla'nın Evi 7 Aralık'ta Atatürk Kültür Merkezi'nde. Nedim Saban tarafından sahneye taşınan ve ödüle doymayan oyunun biletleri Biletix'te. Güney Karaoğlu'nun ödüllü oyunculuğuyla Basit Bir Ev Kazası adlı tiyatro oyunu 8 Aralık'ta Atatürk Kültür Merkezi'nde. Umutsuz ev kadını Songül'ün evliliğine, hayallerine ve hayattan beklentilerine karşı sergilediği duruşunu anlatan oyun sizi kahkaha dolu bir seyre davet ediyor. La Traviata Operası 9 Aralık saat 20'de Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde. Nedim Saban'ın Türkçeleştirdiği, Neil Simon'ın ödüllü oyunu olan Müziksiz Evin Konukları 9 Aralık'ta Atatürk Kültür Merkezi'nde. Oyunda babalarının ekonomik durumunun bozulmasıyla sevgisiz bir babaanne ve engelli bir teyzeyle yaşamak zorunda kalan iki çocuğun hikayesi anlatılmakta. Amansız Gücenik adlı yeni albümüyle Ceylan Ertem 10 Aralık'ta Simurg Temple'da.
Tüm etkinliklerin ayrıntılarına ve şehrinizden haberlere antalyacitizone.com adresinden ulaşabilirsiniz. Keyifli bir hafta dileriz. Hoşça kalın.
Ciao, vi aspettiamo!
When the stars make you drool, just like pasta fasul, that's amore. When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love.